Herkese merhaba, bugünkü videoya hoş geldiniz. Bu videoda Minecraft'ta 1967 model Mazda Cosmo eklentisini tanıtacağım. Hemen başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Mazda'lar sandıkta bu şekilde item'ı. İlk Mazda beyaz bu şekilde. Bir de jantlardaki şu detay da güzel. Neyse, arkası böyle. Önü böyle. Bir de motor kaputunu açabilirsiniz. Motoru da bu şekilde. Tekrar kapatalım kaputu. Eğilmeden de arabanın kapısını açıp sürebilirsiniz. Bu şekilde hızı da böyle. Direksiyon animasyonu ve hız göstergesi de çalışıyor. Neyse, yolu bulduk. Kaybetmiştik yolu. Şimdi tekrar şöyle bir animasyon da var. Yüksek bir yerlerden çıkınca böyle bir animasyon var. Roleplay falan oynarsanız ayrı bir detay katar oyuna. Sonra ikincisi böyle bir turuncu var. Bu da ayrı güzel görünüyor. Üçüncüsü bu şekilde bir polis arabası. Böyle bir araba var.
Kırdıktan sonra patlıyorlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Tabi böyle yapınca da evlerinizde falan yanlarda ya da yollarda kullanınca yollara hasar verir. O yüzden uzakta bir yerde kullanın. Eklentinin linkini açıklamada yazarım. Oradan indirirsiniz. Bir de linke gidince orada mobil eklentinin linkini yazar. Oraya dokunun. Tabii ki de bu arabaların yapılışı yok. O yüzden de çalışma masasıyla falan uğraşmanıza gerek yok. Bir de şöyle göstereyim. Lastikler de dönüyor. Bu da güzel bir detay. Tek sıkıntı kafamızın yukarıda çıkması. Onun dışında güzel. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.